Herkese merhabalar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolatalı ve meyveli krep tarifi vereceğim. Buyurun tarifimi yapmaya birlikte geçelim. Krep için öncelikle iki adet yumurtayı karıştırma kabımızın içerisine ilave edelim. Çırpma teliyle yumurtayı güzel bir şekilde çırpalım. İçerisine iki su bardağı süt ilave edelim. bir çay bardağı su ilave edelim. Çırpma işlemine devam edelim. İçerisine toplamda iki buçuk su bardağı un ilave edelim. Üzerine yarım paket kabartma tozu ilave edelim. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Ve kalan unumuzu da ilave edip çırpma işlemine devam edelim. Bir peçeteyi yağ batıralım ve şu şekilde kreplerimizi pişireceğimiz tavamızın içini yağlayalım. Bu işlemi kreplere başlamadan önce bir defa yapacağız. Bir daha tavamızı yağlamayacağız. Yeteri kadar ısınan tavamızın içerisine bir kepçe krep hamurundan ilave edeceğiz ve eşit şekilde yayacağız. Kreplerin piştiğini nereden anlayacağız? Kreplerimizi üzeri tamamen göz göz olana kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Tamamen göz göz olduktan sonra da aşama aşama kreplerin rengi değişecektir. Tamamen koyulaşınca rengi krepimizi artık çevirmemiz gerektiğini anlayacağız. Bakın şu anda rengi değişiyor fark ettiyseniz eğer.
Evet, şu anda krebimizin rengi koyulaşmaya başladı. Krebimizi çevirme vakti geldi gördüğünüz gibi. Krebi yüksek ayarda pişirirsek altı pişmeden yanacaktır. Güzel bir sonuç elde edemeyiz. Düşük ayarda açarsak da bu sefer tavamıza yapışacaktır. Tavamızdan kaldırmamız zorlaşacaktır. En güzeli orta ateşte pişirmemizdir arkadaşlar. Buna mutlaka dikkat edelim. Bütün kreplerimiz bitene kadar bu şekilde yapmaya devam edelim. Değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Pişen kreplerimiz bir kenarda soğurken biz de krepimizin iç malzemesi olan meyvelerimizi dilimleyelim arkadaşlar. Bunun için bir adet kivi, bir adet muz ve bir kase dondurucudan çıkartmış olduğumuz çileklerimizi güzel bir şekilde dilimliyoruz. Sizler de elinizde hangi meyveleriniz varsa krepleriniz için onları dilimleyebilirsiniz. İsterseniz dondurucudan çıkarıp isterseniz elinizde bulunan meyvelerle de bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, gelelim şu anda en güzel kısmı arkadaşlar. Bir adet krebimizi tezgahımızın üzerine güzelce serelim. Üzerine benmari usulü eritmiş olduğumuz, ben kahvaltılık kahvaltıda kullanmış olduğumuz sarelleyi kullandım arkadaşlar. Sizler de elinizde hangi çikolatalarınız varsa yine dediğim gibi benmari usulü eritip gayet güzel kreplerinizin üzerine sürüp kullanabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz meyvelerle istediğiniz şekli vererek bu kreplerinizi hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar tamamen size kalmış. Ben şu anda birkaç tane böyle şekil göstereceğim. İstediğiniz şekilde sizler de yapabilirsiniz. Gerçekten çocuklarımızın filan çok sevdiği harika bir atıştırmalık. Mutlaka deneyin arkadaşlar. İkindi çaylarında misafirimiz, ani bir misafirimiz falan geldiğinde gayet pratik, son derece çabuk, elimizde bulunan malzemelerle hazırlayabileceğimiz güzel bir tatlı arkadaşlar.
Krebimizi ilk önce aşağı kısmından iç kısmına doğru katlayalım. Daha sonra da iki yanlarını birleştirerek güzel bir şekil verelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Evet, ikinci krebimizi de kameram ben çektiğini zannediyordum ama o kısmını bulanık çekmiş ve o kısmı çıkartmak zorunda kaldım arkadaşlar. Yine aynı şekilde meyvelerimizi yerleştirerek, katlayarak güzel bir şekil verdim. Üçüncü krebimizi de yine çikolatayı güzelce sürdüm her tarafına gelecek şekilde. Meyvelerini de orta kısmına gelecek şekilde yerleştirdim ve taban kısmını yukarıya gelecek şekilde katladım. Ve iki yanlarında bakın dışarıya bakacak şekilde güzelce katladım ve açılmaması için de oraya bir kürdan batırdım arkadaşlar. Bunu da böyle bir şekil vermek istedim. Bütün kreplerimiz bitene kadar aynı işleme devam edelim. Yeni tariflerimle yeniden sizlerle buluşmak üzere. Kanalımda kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.